Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gaz lambasına makrome ile örtü yapacağız. Malzemelerimiz spagetti marka çanta ipinden yaptım ben bunu. İnce bir ip. Bir tane küçük bir halka ihtiyacımız var. İpimizin uzunluğu da 2 metre yaptım ben. 2 metre boyunda. Şimdi detayları görmek için işlemimize geçelim. İlk önce yuvarlak halkamızın etrafına 24 tane ip takıyoruz.
24 tane halkamıza iplerimizi geçirdikten sonra silikon tabancasıyla gaz lambamızın tepesine bunu yapıştırıyoruz. Çünkü bu şekilde çok daha rahat işlemimizi sürdüreceğiz. İlk önce 4 tane ipimizi alıyoruz ve bir sağdan bir soldan yaparak bu şekilde birinci sıra, ikinci sıra, 10 sıra halinde bunu yapıp bitiriyoruz.
10 tane yaptıktan sonra aynı o şekilde ilkten başladığımız yaptığımız gibi bir sağdan bir soldan sürekli yapıyoruz. 12 tane yaptım ben. Bunlar 12 tane oldu.
Şimdi 12 tane yaptıktan sonra 2 tane atlayarak birbirine çaprazlama olacak bu şekilde. 2 tane atlayarak birbirine ekliyoruz. Birbirine bağlıyoruz. Çaprazlama işlemimiz bittikten sonra örümcek şekline geçiyoruz. Bu şekilde birbirlerine bağlaya bağlaya aşağı iniyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz.
İplerimizi de kestikten sonra makrome gaz lambamızın örtüsünü bitirmiş oluyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.